Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yükselen yükselen mum su deneyi yapacağız.
Malzemelerimiz ne?
Bu
Bardak.
ama biraz derin.
Evet, uzun bir bardak.
Uy.
<laughs> Düşüyordu az daha.
Evet arkadaşlar, neredeyse kıracak camdı.
Dikkatli olalım.
Bakın.
Bir mum yanıyor ve bir sıvı. Renkli sıvı.
Çok güzel bir deney.
Yap bakalım.
Bu, bu. Buna daha çok yükselir arkadaşlar. Babam seçti.
Dikkatli bekliyoruz Ali. Oo, suyun yükselmesini görüyor musunuz?
Hmm. Su.
Bardağın yarısına kadar geldi ya. Çok güzel bir deneymiş Ali'cim.
Kaldırmaya çalış.
Kaldırmaya çalış. Oo, zor kalktı.
Oo, oraya bile gelmiş.
Evet. Mum, mumun alevi içerisindeki havayı bitirdiği an suyun yükselmeye başladı. Deneyimiz bu kadardı. Ne diyorduk anneciğim?
Kanalımıza abone olun.
Videomuzu
Tıklayın.
hoşçakalın.